Ben sizin resimlerinizi görüyorum.
Tanımadığı adam çoktur.
Onun için tanıyorum yani.
Sen resimden tanıdın bunu.
Tabii canım. Daha yeni yeni resimlerini görüyoruz. Mürsel Hoca'da bir sürü yeni resmi var. Filizle çekilmiş. Hoş geldiniz tekrar. Buyurun, sizi alıkoymayın. Gidiyorum Ercan'a. Güle güle. Hayırlı yolculuklar. Ben şunca tamamlayayım. Bir 7 dakika beklersen ben de gelirim. 7 dakika. Burada birileri var mı? Kimse yok değil mi orada?
Yok, hiç kimse yok.
Çocuklar dövüşmeyin bak, dövüşmeyin. Şş, dövüşmeyin.
Anıl.